Boyun fıtığının belirtileri genelde iki çeşittir. Hafif bir boyun ağrısıyla başlar ve giderek bu boyun ağrıları artar ve kürek kemiklerimize doğru bir ağrı yayılabilir. Eğer fıtık sağdaysa sağ tarafa, soldaysa sol tarafta bir ağrı yapar. Fıtığın büyüklüğüne göre bu boyun ağrılarının ve kürek kemiğindeki ağrıların şiddeti değişir. Ve aynı zamanda kola doğru yayılan bir ağrı yapabilir. Parmakta uyuşma yapabilir. Hasta kolunu kaldıramayabilir. Boynunu bir tutuk vaziyette durabilir. Ve aynı zamanda sinire bası yaptığından dolayı da kolunda kuvvetsizlik meydana gelebilir. Diğeri ise boyun fıtığının en istemediğimiz, en sevmediğimiz ve hasta için üzüldüğümüz bir klinik olan omuriliğe bası durumudur. Bu durum illa ağrı yapmak zorunda değildir. Hastaların da en çok yanıldığı şey budur. Ağrı olmadığı için, derin ve sessiz ve sinsi gittiği için hastaların genellikle çoğu da bizlere çok geç başvurmaktadır.